Siz değerli misafirlerimize hızlı ve güvenilir hizmet vermekte olan Vatan Danışmanlık'tan herkese merhaba. Bugün sizlere apostilli bekarlık belgesi hakkında bilgiler vereceğim. Kişinin resmi kurumlar nezdinde bekar olduğunu ispatlayan herhangi bir evlilik kaydının bulunup bulunmadığını gösteren belgeye bekarlık belgesi denir. Bekarlık belgesi kişinin doğum tarihini, baba adını ve kişinin evli olmadığını gösteren belgedir. Bekarlık belgesi kişinin ülkesinde kayıtlı olduğu nüfus müdürlüklerinden veya evlendirme dairelerinden verilir. Bu belgenin başka bir ülkede geçerli olabilmesi için ilgili kurumca apostil mührünün basılması gerekir. Bu belgeye yabancı uyruklu kişinin başka bir ülkede evlilik işlemi veya çocuğunun nüfusa kayıt işlemleri esnasında ihtiyaç duyulmaktadır. Kişinin ülkesindeki kurumlardan alınan bu belgeyi yalnızca kendisi veya vekalet verdiği kişi alabilir. Kişi bu belgeyi kendi almak istediğinde hem zaman hem maddi kayıplarla karşılaşması muhtemeldir. Olası zaman ve maddi kaybı engellemek için Vatan Danışmanlık olarak dünyanın birçok ülkesinde bulunan anlaşmalı avukatlarımız aracılığı ile belgenizi minimum sürede getirtmekteyiz. Detaylı bilgi almak için iletişim bilgilerimizden uzman göç danışmanlarımıza ulaşabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.